kapalı bir çalışmamız var derdi. Ama tabii bu çalışma kelimesini artık e, anlamakta şöyle zorlanıyor. Yani niye çalışılıyor veya ne için çalışılıyor? E, tabii benim anladığım, benim bildiğim çalışılan konular temelde şu. İşte e, tren biletleri. E, trenle seyahat edeceği zaman işte devlet emir yollarından %10 kadar bir indirim belki daha fazla olabilir. İşte 400 lira tren bileti diyelim. Bu 350-360 lira işte. Uçak bileti 1500 liraysa %10 1350 lira yapabilir miyiz? <laughs> Pardon. Yine mantıklısı bunun tabii şey işte bu tarım kredi kooperatiflerinde %10 indirim sağlayabilir miyiz emekliye acaba? Yani oradan bir şey yapabilir miyiz? Yine bankalarla, kamu bankalarıyla anlaşma yapıp kredi kartından iki taksit değil de acaba üç taksit olabilir mi? Emekliler tabii beklediği bu değil. Buradaki genelde eee e, karşılanacak talepler. Talep de değil de yapılacak işte, işte tiyatro sinema bileti, işte uçak bileti, tren bileti. Öğrencim var okulda okuyor. Ona para göndereceğim diyor. Benim ihtiyaçlarımı ben biliyorum. Ben senede ne kadar uçağa binebilirim? Ya da ne kadar seyahat edebiliyorum? Nereye binebiliyorum? Tabii bunları emekli çok bunları aslında istemiyor. Bunlar emekli için şey, çok küçük şeyler. Dokunur mu emekliye? Çok küçük dokunur ama bazen de kızdırıyor. Yani beklentiler Ücret beklentisi olduğu için bu kızdırıyor. Tabii bundan sonra ne yapılmalı? Aslında daha önce de dediğimiz gibi aslında yapılması gereken şey emeklilere seyyanen zam. Onu yapmadığımız takdirde de ücret farklarının gitgide açıldığını söyleyebiliriz. İşte açlık sınırının neredeyse yarısına gelecek yıl sonu itibariyle bir emekli aylığını görmekteyiz. Yani çünkü emeklilerken diyor ki acaba emekli olsam, emekliler için değil de emekli adayları için. Acaba çalışıyorum, aylığımı yükseltebilir miyim? Yani kavunumlar verdiği aylık belli bir sınırda geziyor. Hani ben de düşük emekli maaşıyla karşılaşmak istemiyorum, ne yapabilirim? Tamam. Acaba bir oynama yapabilir miyim, ne yaparım? Düşüncesi var. Tabii burada en temel şey ücretlerinin yüksek olması, buna bir şey yapamıyorlar. Yani prim esas kazancınız yüksekse yüksek emekli aile alırsınız. Bu kesin. Şimdi farklı dönemlerden bahsettik, 3 ayrı dönemden. 2000 öncesi, 2008 öncesi ve 2008 sonrası diye. Tabi burada üç'ümde de temel unsur, özellikle 2000 sonrasında ücretleriniz yüksekse bu var. İkincisi tabi e, ne var mesela aylık bağlama oranları var. Bunlar siz bir şey yapamıyorsunuz. Aylık bağlama oranınız düşük olduğu için düşük aylık alıyorsunuz. Gün sayısı etkili ama çok etkili değil. Yani ben 9000 günüm var çok emekli aylığı alırım beklentisine girmeyin. Gün değil ücretinizi yükseltmeye bakın. Onu da yapabiliyorlarsa yani başka şansı yok. Birincisi bu. Şimdi tabii şunlar var. Borçlanma dönemleri oluyor. Borçlansam emekli aylığı martar mı? Yani bizim borçlanmamız emekli aylığı ne Yani yani bu yazacak. Borçlanma emekli aylığınızı artırır mı? Bu önemli bir soru. Çünkü emekli aylığının farklı enstrümanları artıyor. Şimdi borçlanma bak mantığı. Borçlan niye borçlanıyoruz? Biz bir günümüz yetmiyor borçlanıyoruz. Mesela kadınlar doğum yapıyor. Ondan sonra çalışmıyor. Çalışmadığı için borçlanıyor. Mesela ne diyelim buna? 1997'de işe girdiniz. Büyük bir İşe giriş. 1998'de doğum yaptınız ya da askere gittiniz. 18 ayınız var borçlanabileceğiniz süre. Normal şartlarda bugün emeklilik talebinde bulunma imkanınız var ya da bulunma imkanınız var ve size 17 bin lira aylık ödeniyor normalde. Yani hiç borçlanmasanız 17 bin lira alacaksınız. Böyle bir statüde birini düşünün. Bu kişi borçlandı. Askeriden borçlanırsanız siz 115 bin lira ödüyorsunuz 90 bu ve aylık katkısı sizin artı 900 TL. 9 lira aylığınız artabilir. 115 bin lira ödemek kaydıyla. Yani neredeyse 20 yıllık 20 olmasın 18 yıllık falan bir finansman bu. Yani 18 yılda ödediğiniz parayı karşılayabiliyorsunuz. Yani 115 bin lira ödeyerek borçlanmışsanız 18 ay aylığınız 1000 lira artar. Bunun hesabını kendiniz yapacaksınız. Fakat burada avantajlı olan şu. Tavandan borçlanırsanız, bakın ama tarihlere bakın 2000 öncesi olacak. Borçlanma döneminiz 2000 öncesi olacak. Tavandan borçlandığınız o zaman tavan düşük. Biz 95 bin ödersiniz. Alacağınız parada 1800 lirayı geçer. 1850 lira artı alırsınız. Yani 17 bin alacakken aslında o 8 850 lira alırsınız. Burada da yaklaşık 12 yıllık bir sürede finanse ediyor. Yani ödediğiniz parayı 10 yılda geri alıyorsunuz. Hmm. Sonra bir yılda ayırıyor bunu? Ben bunu öneriyorum. Yani şunu öneriyorum. Bu 2000 yıl öncesinde borçlanma imkanı olanlar tavandan borçlanıp demek daireliklerini arttırabilirler. Hmm. Fakat bu tabloya şu olsaydı hızlıca onu söyleyeyim ben size. Tamam. Bu tablo eğer 2007 olsaydı yani biz 2007'de askere gitseydik ya da doğum yapsaydık 2007-2008 arasında borçlansaydık aynı kişi o dönemi borçlansaydı ne ödeyecek ne yine? 115 bin lira ödeyecek asgariden öderse maaşı burada 400 lira artıyor bu hesaplama tekniğiyle ilgili çok detaya girmeyeceğim ha, çok maaşmış de işte çünkü hesaplama o yüzden mi? evet hesaplama tekniğiyle ilgili 400 lira tamam tavandan yatırayım ben bütün primlerimi tavandan 750 bin lira 749 bin lira ödeyecek çok fazla ödüyor evet ama 3 bin lira maaşı artacak değer mi? Değmiyor. Yani şöyle maaşınız 3 bin lira 18'den 21'e gelecek. Evet. Ama siz 750 bin lira keş yatıracaksınız. Çünkü kapalı bir çalışmamız vardır. Ama tabii bu çalışma kelimesini artık e, anlamakta şöyle zorlanıyor. Yani niye çalışılıyor veya ne için çalışılıyor? E, tabii benim anladığım, benim bildiğim çalışılan konular temelde şu. İşte e, tren biletleri, e, trenle seyahat edeceği zaman işte devlet demir yollarından yüzde kadar bir indirim belki daha fazla olabilir. İşte 400 lira tren bileti diyelim. O 350-360 lira işte. Uçak bileti 1500 liraysa yüzde 1350 lira yapabilir miyiz? <laughs> Pardon. Yine en mantıklısı bunun tabi şey işte bu tarım kredi kooperatiflerinde %10 indirim sağlayabilir miyiz emekliye acaba? Yani oradan bir şey yapabilirim. Biz yine bankalarla, kamu bankalarıyla anlaşma yapıp kredi kartından hiç taksit değil de acaba 3 taksit olabilir mi? <laughs> Emekliler tabii beklediği bu değil. Buradaki genelde e, e, karşılanacak talepler. Talep de değil de yapılacak işte, işte tiyatro sinema bileti, işte uçak bileti, tren bileti, öğrencim var okulda okuyor. Ona para göndereceğim diyor. Benim ihtiyaçlarım ben biliyorum. Ben senede ne kadar uçağa binebilirim? Ya da ne kadar seyahat edebiliyorum? Nereye binebiliyorum? Tabii bunları emekli çok bunları aslında istemiyor. Bunlar emekli için şey, çok küçük şeyler. Dokunur mu emekliye? Çok küçük dokunur ama bazen de kızdırıyor. Yani beklentiler Ücret eklentisi olduğu için bu kızdırıyor. Tabii bundan sonra ne yapılmalı? Aslında daha önce de dediğimiz gibi aslında yapılması gereken şey emeklilere seyyanen zam. Onu yapmadığımız takdirde de ücret farklarının gitgide açıldığını söyleyebiliriz. İşte aşık sınırının neredeyse yarısına gelecek yıl sonu itibariyle bir emekli aylığını görmekteyiz. Yani çünkü emeklilerken diyor ki acaba emekli olsam, emekliler için değil de emekli adayları için. <laughs> acaba çalışıyorum, aylığımı yükseltebilir miyim? Yani kabunun verdiği aylık belli bir sınırda geziyor. Hani ben de düşük emekli maaşla karşılaşmak istemiyorum, ne yapabilirim? Tamam. Acaba bir oynama yapabilir miyim, ne yaparım? Düşüncesi var. Tabii burada en temel şey ücretlerinin yüksek olması. Buna bir şey yapamıyorlar. Yani prim esas kazancınız yüksekse yüksek emekli aylık alırsınız. Bu kesin. Şimdi farklı dönemlerden bahsettik, 3 ayrı dönemden. 2000 öncesi, 2008 öncesi ve 2008 sonrası Hı -hı. diye. Tabi burada 3'ün de, de temel unsuru özellikle iki yıl sonrasında ücretleriniz yüksekse bu var. İkincisi tabi e, ne var mesela aylık bağlama oranları var. Bunda siz bir şey yapamıyorsunuz. Aylık bağlama oranınız düşük olduğu için düşük aylık alıyorsunuz. Gün sayısı etkili ama çok etkili değil. Yani ben 9 bin günüm var çok emekli aylığı alırım beklentisine girmeyin. Gün değil ücretinizi yükseltmeye bakın. Bunu da yapabiliyorlarsa yani başka şansı yok. Birincisi bu. Şimdi tabii şunlar var. Borçlanma dönemleri oluyor. Borçlansam emekli aylığı artar mı? Yani bizim borçlanmamız emekli aylığı ne Yani yani bu yazacak. Borçlanma emekli aylığımızı artırır mı? Bu önemli bir soru. Çünkü emekli aylığının farklı enstrümanları artıyor. Şimdi borçlanma mantığı. Borçlan niye borçlanıyoruz? Biz biz günümüz yetmiyor borçlanıyoruz. Mesela kadınlar doğum yapıyor. Ondan sonra çalışmıyor. Çalışmadığı için borçlanıyor. Mesela ne diyelim buna? 1997'de işe girdiniz. İşe giriş. 1998'de doğum yaptınız ya da askere gittiniz. 18 ayınız var borçlanabileceğiniz süre. Normal şartlarda bugün emeklilik talebinde bulunma imkanınız var ya da bulunma imkanınız var ve size 17 bin lira aylık ödeniyor normalde. Yani hiç borçlanmasanız 17 bin lira alacaksınız. Böyle bir statüde birini düşünün. Bu kişi borçlandı. Asgariden borçlanırsanız siz 115 bin lira ödüyorsunuz 90 bu de ayda katkısı sizin artı 900 TL. 9 lira aylığınız artabilir. 115 bin lira ödemek kaydıyla. Yani neredeyse 20 yıllık 20 olması 18 yıllık falan bir finansman bu. Yani 18 yılda ödediğiniz parayı karşılayabilirsiniz. Yani 115 bin lira ödeyerek borçlanırsanız 18 ay aylığınız 1000 lira artar. Bunun hesabını kendiniz yapacaksınız. Fakat burada avantajlı olan şu. Tavandan borçlanırsınız. Bakın ama tarihlere bakın 2000 öncesi olacak. Borçlanma döneminiz 2000 öncesi olacak. Tavandan borçlandınız o zaman tavan düşün. Biz 95 bin ödersiniz. Alacağınız para da 1800 lirayı geçer. 1850 lira artı alırsınız. Yani 17 bin alacakken aslında o 8850 lira alırsınız. Burada da yaklaşık 12 yıllık bir e, sürede finanse ediyor. Yani ödediğiniz parayı 10 yımbıra geri alıyorsunuz. Hmm. Sonra ayırıyorsunuz bunu. Ben bunu öneriyorum. Yani şunu öneriyorum. Bu 2000 yıl öncesinde e, borçlanma imkanı olanlar tavandan borçlanıp emekli aylıklarını arttırabiliyorlar. Fakat bu tablo eğer şu olsaydı hızlıca hmm. onu söyleyeyim ben size. Tamam. Bu tablo eğer 2007 olsaydı. Yani biz 2007'de askere gitseydik ya da doğum yapsaydık. 2007-2008 arasında borçlansaydık. Aynı kişi o dönem borçlansaydı. Ne ödeyecekti? Yine 115 bin lira ödeyecek asgariden öderse. Maaşı burada 400 lira artıyor. Bu hesaplama tekniğiyle ilgili. Çok detaya girmeyeceğim. Ha, Çok de... maksimistti çünkü hesaplama. O yüzden mi? Evet. Hesaplama tekniğiyle ilgili. 400 lira. Tamam. Tavandan yatırayım. Ben bütün primlerimi tavandan 750 bin lira. 749 bin lira ödeyecek. Çok fazla ödüyor. Evet. Ama 3 bin lira maaşı artacak değer mi? Değmiyor. Yani şöyle maaşınız 3 bin lira 18'den 21'e gelecek. Evet. Ama siz 750 bin lira keş yatıracaksınız.